Bugün içeride, adliyede, mahkeme heyetine bana atılan iftiranın gerçek olmadığını anlatma şansına kavuştum. Bundan dolayı gerçekten mutluyum. Tane tane anlatacağım kendilerine. Bu işin bir medya ifade özgürlüğü davası olduğunu, halkın haber alma özgürlüğü davası olduğunu, bundan ibaret olduğunu tane tane anlatacağım. Şükür ki burada adliyenin önünde sizlerin karşısında para sıfırlamak suçlamasıyla bulunmuyorum. Ya da bir terör tarikatını devlete egemen kıldığım, imamın ordusunu darbeye teşvik ettiğim suçlamasıyla da karşınızda değilim. Ya da bir terör örgütüyle pazarlık yapıp memleketi cehennem yerine çevirmekle de suçlanmıyorum. Suçlandığım konu doğru bir haberdir. Bu doğru haberin yazılması için, basılması için, yayılması için ne bedel gerekiyorsa siyasi olarak bu bedeli ödemeye de hazırım.
Ya şu tarafa doğru gidelim şuradan.
Dur Barış, bir dakika dur.
Birer adım atın.
Aç biraz daha. Aç, devam et abi. Devam et. Devam et. Evet, devam et.
Birer adım atın, birer adım.
Lütfen beyler, lütfen. Tamam, aldılar. Kaç oldu? Kaç oldu ya? Lütfen. Hadi. Lütfen hadi. Tamam, yola girme. Yola girme. Tamam, devam et. Devam et. Evet. Devam ediyoruz. Bakın cenaze var. Devam et. Biraz daha hızlı. Evet, devam ediyorsun.
Duyacağım.
Evet, aç sağ sola, sağ sola, sağ sola. Sağ sola.
Vallahi lütfen sen çekil artık. Dokunmuyorum. Dokunmuyorum. Beyler arkaya dikkat.
Enis Bey, sakin olun arkadaşlar. Enis Bey. Hadi.
32 yıllık kayınpederim Murat Aydın uzun bir süredir ağır bir hastalık yaşıyordu. Maalesef dün gece kaybettik. Bu sabah buna muttali oldum, öğrendim. Bakanlıkların çok hızlı çalışması sayesinde ailemin acısını paylaşmak üzere cenazeye yetiştim. Kaybımdan çok üzgünüm. Yetişebilmekten çok mutluyum. Murat Aydın, köy enstitüsü mezunu. Yıllarca öğretmenlik yapmış bir aydınlık savaşçısıydı. Kendisi bana Oya'yı hediye etti. Ben de ona bir torun vererek bir ölçüde karşılığını verdim. Durumum malum, fakat burası bir cenaze. Buna uygun davranmamız gerekiyor. Siyaset konuşmak istemiyorum. Sadece ve sadece ben ve benim gibiler için adalet uğruna yollara düşenlere çok minnettarım, çok teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Sağ olun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar mikrofonlar.
Bir durun, basın yerini alsın, bir durun. Basın yerini alsın geçer.
Caminin avlusundayım.
Bekleyelim.
Erhan geliyor. Erhan bak şu an araç kayıda yayına döndürtebilirsin.
Arkadaşlar kaldırımdan gelebilir miyiz? Basın mensupları. Lütfen. Çıkalım.
Hadi.
Bir aile, yani Murat Aydın'ı defnetmeye geldik. Adalet yürüyüşüne teşekkür ederim.
Söyleyin yan tarafı.
Oradan herkesin selamları.
Arkadaş böyle sapa geçilmez ama ya.
Ya bunu ne yapacağız hakikaten? Bu
Bir dakika şunu ben ayarlayayım. İrfan Bey, Fatih Bey'le konuşalım, böyle sapa geçilmez. Sağdan soldan almamız lazım. Tamam.
Alo. Yayını görebiliyor musun?
Bütün kamuoyu görsün. Bir izin verin.
Gürsel Bey, biraz çekilebilir miyiz? Gürsel Bey, biraz çekelim. Evet.
Affedersiniz, biraz açabilir miyiz?
Var mı dükkan?
Dükkandan?
Bir şey yok. Hayır senin.
Ha yok ya.
Böyle istro ediyorsa bozar ya. Ya şey değil ama ya, fena değil değil mi?
Abi külliye mantığı işte.
Ya bu kadar yapı yapmış.
Sen ne yapıyorsun?
Güvenlik tedbirleri biraz abartılmış ya.
Ben burayı bilmiyordum ben. Hayır hayır.
Geçiyor, geçiyor. İçeri mi girdi?
Açıklama
Evet, CHP Milletvekili Enis Berberoğlu.